Bu güzel ekmeğimizi şöyle size takdim edeyim. Ve arkadaşlar artık fırından ekmek almanıza hiç gerek yok. Ekmeğin iç formu gördüğünüz gibi. Yani fırın ekmeklerinden hiçbir fark olmayan bir ekmek. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fırındakileri aratmayacak, orijinale en yakın, katkısız somun ekmek tarifi vereceğim. Bütün püf noktalarıyla birlikte tam ölçü bir ekmek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı tuzumuz var, bir tatlı kaşığı şekerimiz var, bir yemek kaşığı nişasta, yarım paket yaş maya, 2,5 su bardağı un ve bir bardak soğuk suyumuz var. Suyu kontrollü kullanacağız. Ve bir adet tahta kaşığımız var. Ve tahta kaşık kullanacağız. Öncelikle unumuzu alıyoruz. Çeyrek paket mayamızı alıyoruz. Daha sonra şekerimizi ekliyoruz. Nişastamızı ekliyoruz. Suyu da ekleyerek eritiyoruz. Tahta kaşıkla. Daha sonra bu şekilde bir 10 dakika bekletiyoruz. Ve arkadaşlar 10 dakika boyunca böyle beklettik. Daha sonra yavaş yavaş karıştırarak su ekliyoruz. Ama suyun hepsini eklemiyoruz. Yavaş yavaş. Daha sonra artık elimizle yoğuruyoruz. Ve hamurumuz birazcık toparlandıktan sonra şöyle açalım. Tuzumuzu ekleyelim.
Hamurumuzu yoğururken suyu sonradan vererek yoğuralım. Hani önce çok yumuşak bir hamur olmasın ki ölçümüz tam tutsun. Bu şekilde parmaklarınızla böyle arasına suyunu verebilirsiniz. Ama suyu çok dikkatli kullanın. Yumuşatmasın çok fazla. Daha sonra iki elinizle güzelce yoğurun. İstediğimiz yumuşaklığa gelene kadar çok az minik minik su ekleyerek, çok az miktarda su ekleyerek hamurumuza suyu aniden verip hamuru yumuşatmıyoruz. Bir anda bu şekilde iyi yoğrulması lazım. Arada bir böyle bastırabilirsiniz. Ve arkadaşlar hamurumuzdan şu kadar su kaldı. 3'te 1 su bardağı kadar suyumuz kaldı. Burada suyu baz almıyoruz, unu baz alıyoruz. 2,5 su bardağı un kullandım ben. Daha sonra hamurumuzu bu şekilde iyice yoğuruyoruz. Yoğrulmaya başladı. Yoğurmaya devam ediyoruz.
Hamurumuz yoğruldu. Hamurumuz hazır. Bir iki damla kadar yağ böyle bir yumağı yedirip bu şekilde hazırlıyoruz. Hamurumuzun üzerini kapatarak mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi mayalandı. Çok az bir un serperek tezgahımıza alıyoruz. Ortaya doğru şöyle bir topluyoruz. Daha sonra ekmeğimizi bir merdane yardımıyla açıyoruz. Açtıktan sonra ilk ucunu şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra ellerimizi böyle parmaklarımızı yana doğru getirerek yedire yedire hamurumuzu katlıyoruz. Katladıktan sonra şuraya gelince iyice kapatıyoruz ekmeğimizi. Gördüğünüz gibi iyice kapanmalı ki ekmeğimiz iyi çatlasın. İyice şuradan açılma yapmasın. Daha sonra yanlarından inceltiyoruz. Mısır unu serpiyoruz. Daha sonra şekil verdikten sonra Şimdi benim verdiğim bu tarif tam ölçü. Tam bir standart ekmek ölçüsü arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şöyle bolca mısır unu serpiyoruz. Hazırlamış olduğumuz ekmeğimizi bu mısır unumuzun üzerinde böyle bir çeviriyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde tepsimizin tam ortasına yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra kenarlarından düzeltiyoruz. Folyomuzu örtüyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Kenarlardan kapatmıyoruz arkadaşlar. Sadece örtüyoruz üzerine. Dinlenmeye bırakıyoruz. 45 dakika kadar bekliyoruz. Fırına uygun bir kabın içerisine sıcak su bırakıyoruz ve fırınımızın tam ortasına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz şişti. İşte büyük sır bu arkadaşlar. Mayamızın, çeyrek mayamızın yarısını alıyoruz. Çünkü bu ekmeğimiz bir tane ekmek. Daha sonra eziyoruz. Üzerine bir miktar su ekleyerek eritiyoruz. Daha sonra bu mayalı suyu ekmeğimize sürüyoruz. Başka hiçbir yerde yok bu yöntem. Evet. Daha sonra ekmeğimizi böyle bir maket bıçağımız var, dezenfekte edilmiş. Yandan bir bıçak atıyoruz. Jilet olursa daha iyi olur. Bu şekilde ekmeğimizi açıyoruz.
Ve önceden ısıtılmış 250 derecelik fırının orta katın bir altına bırakıyoruz ve ekmeğimizi pişiriyoruz. Ve arkadaşlar, fırındakilere taş çıkaracak bu güzel ekmeğimiz bizim zamanımızdaki ekmeklerle aynı boyda ışıl ışıl parlayan nefis bir ekmek. Evde yapıldığına inanmayacak o kadar iddialıyım. Tarifime birebir uyarsanız bu muhteşem ekmeği yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Püf noktalarına uyarsanız aynı şekilde ekmeğiniz çok güzel fırında satılan ekmeklerle aynı olur. Nişasta katılmadığı zaman aynı formu olmuyor. Ve üzerine maya sürdük. Bu fırıncıların bile söylemediği bir şey. Gördüğünüz gibi aynı fırın ekmeği. Sesi duyuyorsunuz. Çıtırlığını gösterdik zaten. Yumuşaklığını da şöyle görün. Şimdi ekmeğimizi keselim. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi kesiyoruz. Görüyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp halen abone değilseniz abone olabilirsiniz. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.